Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir güzel birlikte Horrific House Housing oynuyoruz. Tam dilim dönmüyor. Ve arkadaşlar başlayalım. Kule var. Lan. Benim sesim. Şimdi arkadaşlar. Lan. Şöyle bir yere düştüm. Şansıma da en yukarıda doğdum. Ben. Oğlum olmuyor şu an. Arkadaşlar oyun sesini biraz kısayım. Hatta bayağı kıstım. Sesimi duyayım diye. Oğlum hadi. En sondan atlamam lazım da sürem bitti. Lan lan hadi. Öleceğim. Arkadaşlar ben bir ara bunun videosu çekmiştim. Tam böyle montajladım, yayınlayacağım. Ne oldu lan? Tam böyle montajladım, yayınlayacağım. Sonra video silmiş. Oğlum ne oldu lan bana? Ya ama dayı. Tam böyle zıplama şeyinde. Öldüm. Şimdi arkadaşlar burada bir parkur var. Şunu halledelim. Onu yapamadık, bari bunu yapalım. Lan. Hayda fake. Hadi. Çok güzel. Hemen şöyle. Tam burası easy. Ama şu anda biraz korkuyorum. Şuradan da şöyle geçeriz. Allah ayağım. Allah'ım. Allah'ım. Hızlı. Ya. Totem kaydı. Hadi. Ya. Hadi oğlum ya. Nasıl bir akşam oğlum? Tamam. Allah ya. Gittik. Burada da böyle. Şimdi kovboy yok. Parsel var. Kovboy olsun. Şurada bizim mekan var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Şurada da bir tane kapalı var arkadaşlar. Çıkıyor. Bunun şivesini de hatırlamıyorum. Şöyle bir şey de var.
Bir şey daha mı? Kat. Yan yana. Öldü mü silinecek galiba. Aynen. Karesi yok oldu. Oha. Bu ne lan? Yumurta falan. Bayağı adamlar gelişmiş. Oynuyor oynuyor. Arkadaşlar inşallah bu video silinmez. Çünkü ben bunu montajlayıp yayınlayacağım. Bir de bir tane daha video gelecek. Ama belki işim çıkarsa yarın atarım. Ve aşağıda TikTok ve Instagram hesabımız var. Bir de Discord sunucumuz var. Oraya ilk gelen beş kişiye özel rol veriyorum arkadaşlar. Mesela siz ilk gelen kişilerdensiniz. Kral ro- rolü alacaksınız. Tam söylemiyorum. Dilim dönmüyor. O rolden alacaksın işte kral rolü. Ya niye söylemiyorum? Arkadaşlar işte orada yetkiniz falan olacak. Ve bu bayağı sürecek yani böyle. Bir ay falan sürecek yetki. Ondan sonra alacağım. Ya da sınırsız da yapabilirim. Yani Discord sunucumuza gelin. Orada size benim şeyim niye ters dönmüş lan? Size rol vereceğim arkadaşlar. İlk gelen beş kişiye. Ya da on olsun. İlk on kişiye rol vereceğim. Discord sunucumuza gelen. Aşağıda linki var. Oradan girebilirsiniz. Ama Discord sunucusu. Tamam şimdi şuraya yapalım. Allah. Düştüm. Şu pet de geziyor öyle. Hop. Biz nasıl öldük bu arada ya? Onu da hatırlamıyorum. Arkadaş yirmi beş abone oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle checkpoint de aldık. Şimdi en sevdiğim kısım tadım yapacağım. Şimdi hemen şöyle. Hop easy diyecektim. G gördüm. Hadi be. Uf, çok güzel geçti.
Daha iyi şansımı ya. Oo, en sevdiğimlerden biri. Bu da kolaydı. Burası değişmiş bu arada. Ben bunu yapmadığım için tam bilmiyorum. Burada başka bir şey vardı, tam hatırlamıyorum. Oo, aldık. Burada size para verecekti galiba ya da bir eşya veriyordu. Ama ben aldığım için gitmiş. Tamam, en aşağıya gidelim. Şöyle uçalım. Şimdi arkadaşlar izlemek istemiyorum. Top var burada bir tane. Böyle değişik bir mantar var. Bunun şifresi neydi? Şöyle bir şey ya. Neydi onun şifresi? Ben hatta o videomda açmıştım ilk bunun videosu şeklinde. Bu oyunu. Açmıştım, sonra unuttum. Ne yapıyorlarmış? Bu ne lan böyle? Hepsi ölecek falan diyor. Bu ne? Ne koydum? Bir tane yumurta var. Bir tane bulut. Bir de bu var. Şöyle. Ben bunu alayım. Daha şey. Aç diyor, bunu da açalım. Day hadi ya. Seni bekleyeceğiz.
Bu ne lan? Lav oynayalım burada. Pat. Uy çok tatlı lan. Uy çok tatlı. Agam benim ya. Lan. Heh. Agam benim ya. Niye arkama geçiyorsun oğlum? Agam benim. Şu ikiliye bakar mısın? Adam ya. Gel. Lav güzel. Birisi öldüğünde lav yükselirmiş. Bunun için en iyi taktik yukarı çıkmak. Ya da yüksek bir ev gelme oraya çıkmak. Şu ne lan? Bizim agamız da burada. Adam çöp kovası atmış. Şey yapmış ya. Bu chatte ne oluyor? Uy, çok iyi oldu. Ama adam aşağıda kalabilir. Yok. En azından güvenli olacak yani. Biri vuramayacak. Keşke bana da gelse. Ne yapabiliriz abi? Zombi olmuş biri. Biri burada değişik eviyle. Hiç gösterilen eviyle duruyor. O ne lan öyle? Ha şey yumurtaydı bu arada. Ben de bunun dişleri sandım. Bunun babası var orada. Diş değil. Oğlum evi aldılar lan. Evde küçük U F O vardı. Gerçek U F O geldi. Harbiden gerçek U F O geldi. Eve ne oldu? Bana elime bir şey gelse hepinizi öldürür. Tekrar. Aynen. Ananın ellerinden öpeyim ya. Ya neden böyle bir şey yaptım ki? Neden? yedi galibiyetimiz var. yedi kere kazandım ben bu oyunda. Yani amacı neydi beni öldürmek? Oo, rengarenk ev. Çok değil mi ya?
Oo bayağı döndü. Tamam, yine etkinlik başlıyor. Bir daha ölürsem sizi bekletmeyeceğim. Keseceğim oraları. Bu ne boss var? Öncül lazer var. Alet var. Bence bu libas güzel gider. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. otuz abone oluyoruz. Yakında. yirmi beş abone şu anda da yani beş abone geldiği düşün. Dönen çubuk var işte normal. Bildiğimiz şey. Hatta Fall Guys'ta da var. Yani neredeyse tüm oyunlarda var. En çok benim aklıma böyle bir şey geldiğinde Fall Guys geliyor. Şimdi aslında arkadaşlar dönüyor böyle. Şimdi gelsin. Burada o ne lan öyle? Hoppa. Atladık. Masum olduk be. Şerif kim? Hızlandı gitgide. Terse dönecek birazdan. Hayda. Çok sıkıntı. Çok kritik. Dayı. Şunu aç. Daha rahat olur. Arkadaşlar bu arada neyse. Ben Bedwars çekecektim. Şu tam ismini söylemediğim şey. Yani söylüyorum da söylemek istemiyorum şu an. Çekecektim. Sonra çekmeme karar verdim. Eğer isterseniz çekelim. Ananı. Lan oğlum bu ne ya?
Ay şansımı öpeyim ya. Neyse canım doldu en azından. Şu anda kolay. An ya da ya bileyim bana oyun mu kurdunuz ya? Lan kafamı ya yaktınız. Dayı ben çok yavaşım ama ya. Bir de kilitlendim galiba. Ne oldu? Ben öldüm ya. Ne? Arkadaşlar birazdan bitecek, o yüzden kapatmayacağım şey. Şurada bir ara bir, bir abimiz açsa. Şurası nasıl açılıyor acaba ya? Bilmediğim için ya. Şu an arkadaşlar oynuyor. Aynen bitti. Dağınık mı? Dağınık olsun. Tamam arkadaşlar. Şunun kapının kodu koduna bakıyordum. Birazdan öldüğümde bakacağım ona. Ben evimde normal uslu bir insan oluyorum. Çünkü olmadığımda sıkıntı oluyor. Zaman geri alabiliyorum. Güzel. Ananı avradını ya. Oo çok güzel. İyileşme veriyor ha. Şu bayağı iyiymiş. Ne oldu lan top? Top ne oldu? Ha? Ne oldu top? Aşağı. Ne oldu? Ne oldu oğlum? İşte iyileşme falan basmanız iyi.
Tamam. Şimdi kaldık buradan. Ananı avradını, ne oluyor? Ne oluyor lan? Kapit kapit. Oo, bana silah gelmiş. Daha yeni fark. Şunu var ya şimdi. Oradan top. Aynen ya. O daha güçlü aslında. Aynen. Tamam, şuradan güzel bir iyileşme olsun. Oldu lan top. Ha? Ulan var ya sen bir. Aynen abi. Ama silah aldı ya. Niye aldı silahımı? Gitti silah. Söndürme ateşi. Biz ne yapacağız şimdi? Dayı oldu. Şuraya geçsem yaşarım bayağı. Şunu görüyoruz. Düşsem şurada bile kalırım. Bayağı iyi. Ne oluyor lan? Bir şeye bakacaktım vallahi. Arkadaşlar şimdi gitmiyor. Şuraya atlayabilsem çok güzel olacaktı. Ya zıplayamadım, zıplayamadım. Gitti. Arkadaşlar şifre şuymuş. Şöyle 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 şöyle.
Heh. Şuradan açıyoruz. Şimdi bu dayı nasıl açılıyor? Evet, galiba şuradan gireceğiz. Buradan geleceğiz. Şunu topla dedikten sonra dedikten sonra şimdi ee, şöyle hemen şöyle açalım. Tamam da bunu nasıl açacağız? Şuradan şuradan.
Yani sepette turuncu yok.
Galiba neyse arkadaşlar açılmıyor. Sal bizi dayı ya. Bizi sal. Neyse arkadaşlar bu kadar oldu. Son bir tur daha gerek yok. Videomuz için teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Daha iyi içerikler için yorumlara yazmayı unutmayın. İstediğiniz içerikler falan var mı yani oyunlar. Zaten bir oyun daha gelecek, bir tane futbol oyunu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.